Boğa burcu hoş geldin. Nasılsın canım, iyi misin? İyi misin? Yaz bakayım yorumlara yaz. İyiyim, kötüyüm, fenayım. Artık yapacak bir şey yok. Kötüysen de iyiyim diyeceksin bu devirde. Yapacak bir şey yok. Teksen çokum diyeceksin. Açsan tohum diyeceksin. Yani hadi bakayım ne geliyor. Şunları bir kaldırayım da. Heh. Aman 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 fıstık gibi vallahi iki kısmet şakır şakır tıkır tıkır geliyor. Ha, buradan da çok güzel yolun çizildi. Bak gördün mü? Ne güzel. Su da akar yolunu bulur böyle. Hayat pişmanlıkların mı var canım? Boynunu bükmüş bekliyorsun. Kaygın mı var? Hayat pişmanlığın mı var? Vicdan azabın mı var? Niye bu kadar öfkelendin? Olan olmayan bir şey mi var? Elbet var ama yani buradan da çıkış yolu var. Bunu söylemeye çalışıyorum yani. Her şey bitti gitti değil. Dünyanın sonu değil. Elbet şöyle bir kalkıp silkeleneceksin. Silkeleneceksin. Aman yanlış çıkmasın ağzından. Tövbe tövbe. Ondan sonra e, az ileride de bak öyle bir koşturuyorsun ki maratona katılmışsın maşallah. E, önün açılmış işte. Hadi bakayım. Mesafe kat ediyorsun. Çıkmazlar bitiyor. Yollar sana açılıyor. Şanssızım mı diyordun? Bahtsızım mı diyordun? Ne diyordun boğa burcu? Yani talih talih bize kör salih mi diyordun? Bak yolun açılmış. Sen öyle bir koşmuşsun ki yani koşmak da de panter edasında mesafeye o mesafeye yaklaş, yani o bitiş çizgisine varmışsın çoktan. Ya diyorsun belki hani böyle hiçbir şey yok. Olduğum yerde duruyorum. Hatta acı çekiyorum. Melankolideyim. İşim yok, şu yok, bu yok. Ama sen ruhsal çabanı, düşün, düşünce çabanı zaten vermişsin yani. Seni bunlar bir sonraki seviyeye hazırlamış. Bak ne güzel. Oradan oraya, oradan oraya, oradan oraya atlıyor, atlıyor, atlıyorsun. En sonunda da al sana on iki, on ikiden vuruyorsun. Ben sana göstereyim. on iki vakti de belki söyler ama şimdi yani vakit kim ne olur, ne biter orası vakte belki işaret eder etmez bilinmez ama on ikiden vurmak buraya yani.
Biraz dalgalı durumlar var senin hayatında. Bak dalgalar, dalgaların ardında, dalgalar, dalgaların ardında. İniş çıkış mı yaşıyorsun? Olabilir. Hayat bu yani. Düzgün giden dönemde de riskleri var. Ama sende bir şanssızlık varmış gibi bak. Çünkü neden? Bak bir şanssızlık yani hep beni böylesi bulur ya da hep bana böylesi gelir. Ya da ulan bu nereden çıktı, nasıl oldu, nasıl bitti anlayamadık, böyle bir şey oldu dediğin bir şey var sanki. Ama ayna kırılmış az ileride. Ayna kırılmış. Şanssızlık, uğursuzluk gitmiş. Bak her şeyin bir sebebi var. Her şeyin bir sebebi var. Bunu neden yaşadım, bu da neden böyle oldu deme. Belli olmaz. Senin hayrına çalışıyor bazı şeyler. Bilemezsin ki. Ondan sonra şu tarafa da bir geçeyim. Elini uzattığın yerde biri böyle altın dağıtıyor gibi düşün. Sana da veriyorlar payını. Ee, yani şimdi tabii bazı yorgunlukların karşılığı para olarak, maddi bir şey olarak alınabilir. Ama bu da miras paylaşımı gibi ya da adil bir paylaşım var canım benim. Adil bir paylaşım var. Bu da seni iyi hissettirecek. Adaletin olduğu yerde zaten nefes almak kolay. İyi hissetmek kolay. Böyle. Adalet mi gelmedi? Yani seni sıktı, boğdu. Bu belki birinin haksız davranışları. Yani illa para bekliyordum olmadı, şu olmadı, bu olmadı. Olmayabilir. Başka bir davan olabilir. Evet, geldim tekrardan. Ee, evet yani öyle bir şey dedik. Başka bakalım, bakalım, bakalım. Bakalım. Bir çok inanarak sıkıştırdığım bir vida varmış gibi düşün. Ondan sonra o vidayı tekrardan gevşetiyorsun. Oradan çıkartmak isteyeceksin. Şimdi vida somun meselesi ise ilişki, evlilik. Yani şimdi canım benim e, var olan ilişkinden şikayet ediyor olabilirsin. Eşinden. Ondan sonra belki partnerinden. Yani farklı bir e, ya bitti burada benim meselem. Bitti de ben öylesine hani böyle şey olarak duruyorum. Sözleşme yapmış gibi. Toplum baskısıyla ya da duruyorum. Ben farklı bir ilişki istiyorum. Gerçekten sağlamlığı olan. Ben ömrümü burada çürütemem diye belki düşünüyorsun. Bir vidayı geç ya da bir iş yani. Çok sağlamlığına inanıyordum. Ben buradan şuralara şöyle yaparım, böyle giderim, böyle çıkarım.
Sükse yaparım, kariyer yaparım, yükselirim diye düşünüyordum. Baktın olmuyor. Olmuyorsa zorlama demişler. Sen de zorlamıyorsun, çıkarıyorsun işte oradan. Demek ki başka bir şey var aklında. Yani ne diyeyim, başka bir şey var. Başka bir şey yapmaya çalışıyorsun. Ya öyle. Peki beş rakamları pişmanlık bak. Pişmanlık yaşıyorsun. Ya olabilir hayat pişmanlıkları, kaygılar, onlar olabilir de. Biraz canım benim açıkçası ne yapman gerekiyor? Yani o pişmanlıkları bir öğreti, bir hikmet dersi olarak kabul et. Yapacak bir şey var mı? En güzel yapılacak şey de bu. beş, bak göstereyim sana. Şimdi şurada beş rakamını görüyorsun. Bu. Ve içsel kaos, karmaşa da yaşıyor olabilirsin ama sorun değil. Elbet hesap döner, sap döner, gün gelir hesap döner. Sen de bu yoldan, bu şeyden, kaostan çıkarsın yani. Belli olmaz şans, hayat ne zaman sana güler. Bunlar bir zaten sınav, sınav. Bunları sınav olarak gör. Ben ne diyeyim şimdiki şuradaki karışıklığa, kaosa. Herkes adil değil. Herkes inan çok bencil. Ee, bunların çıkardığı sorunlar var. Sen de yolunu bulmaya çalışıyorsun. İki niyetin var bak. Güzelce de aktı geldi. Biri maddi, biri manevi, duygusal bir istektir sana göre. Burayı böyle diyeyim. Bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın üstünde bir ev var. Sen ev almak, ev taşımak, evini değiştirmek ya da sabrettiğin bir meselede artık sonucu görmek istiyorsun. Seni yani geç gelen şeyler yoruyor olabilir. Beklemek değil, belki hayal etmek yoruyor olabilir. Yani bir hayal meselesi de var. Ama gerçekler üzerine kur hayatını. Kaplumbağa ağırdan gelir bak. Yavaştan gelir. Sabrını dener, sınar. Ve sabır taşı da çatlamak üzere diyorsun.
Yine de sabır diyelim, ne diyelim yani. Üçlü insan, üç kişi oturmuş bir şeyin altında hoş sohbet ediyorlar ama gizli bir gündemleri var. Bak, o üç kişi, bir, iki, üç, gizli bir muhabbet, gizli bir gündem, özel bir durum. Yani henüz paylaşmayalım hani ama şunu şöyle yapalım, bunu da böyle yapalım. E, etkili olursak ortaya çıkalım. E, yapabilirsek, başarabilirsek söyleyelim. Böyle bir hal, böyle bir durum içinde çıktınız. Bir süreci yoluna koymaya çalışıyorlar. Elinde bir sofra bezi gibi bir şeyi silkeliyorsun. Ah, dertleri, tasaları kaldırıp atıyorsun. Hoş geldi açıkçası. Güzel. Artık böyle şifa vakti gelmiş. Bin derde şifa, sanki bir kavanozdan bir şey yiyorsun. Ağzının tadı da yerine geliyor. Şifanı da inşallah bulursun diyelim. Evet, gördüklerimizi, gördüğümüz şekillere yorum verdik. Aklınızda en güzeli, en iyisi olsun. Yorum yapınca hoşça kalın.